Depo stok programı kullanıcı adı ve şifresiyle girilmekte. Stoklar sayfası kısmı stok grubunuzu, stok kodunuzu, stok adınızı ve biriminizi girmeniz yeterli. Buradaki ilk 4 sütun, daha sonra son kullanma tarihi, ara stok için çekilmişse o kısmı, ürün bilgisi varsa ekstra ürün bilgisini buraya girmeniz yeterli. Daha sonra giriş çıkış sayfasına geçmeniz gerekiyor. Buradan girmiş olduğunuz grup burada çıkacak. Stok grubuna girmiş olduğunuz stok kodunuz yine burada çıkacak. Stok adınız burada çıkacak. Ve bunu seçtiğinizde sadece bu ürüne ait bilgiler gelecek. <clears throat> Daha sonra o seçtiğiniz ürüne ait bilgiler geldikten sonra şu kısımdan tarihi ekleyip girense, yeni satın almaysa giriş miktarını tarihle birlikte yazıp hareketleri işleme demeniz yeterli. Çıkan için çıkan kısma yazıp hareketleri işle demeniz yeterli. Sadece bu iki sayfayı kullanıyorsunuz. Diğer sayfalar bilgi amaçlı zaten. Evet, çok kullanışlı. Çok fazla sayıdaki ürünler için pratik kullanım sağlayan bir program. Giren çıkan kalan durum, kritik stok durumunu otomatikmen buraya kendisi atıyor. İlk başta yeni bir ürün olduğunda bu stoklar sayfasına girişini yapıyorsunuz. Daha sonra düşüşler, yani yeni alımlar ve azalmalar olduğunda düşüşleri bu sayfadan yapıyorsunuz. Bu kadar.